Merhaba arkadaşlar, bu Roblox oyunu Robux veriyor sonunda ama vermiyor. Kandırmışlar bize. Ben bir kere yaptım, o yüzden biliyorum. Öldük. Çok kolay aslında. Böyle. Buradan merdivenden çıkıyoruz. Buradan kayıyoruz. Bir saniyelik videoyu dondurmam gerekti. O kaydırakta kayıp buraya yapıyoruz. Adı Robux S C P. S C. Aslında bu çok kolay, zor gibi gözüküyor ama. Bakalım hangisi burada. Bu. Buradan sonra bu. Buradan sonra da bu. Tamam. Şimdi bunları biraz yapacağız. Ben biliyorum zaten nasıl yapacağım. Şöyle. Birazcık zor burası. Geçiyor. Checkpoint aldım. Çeşitli şeyler checkpoint haberiniz olsun. Geçtik. Yapıyoruz. Düşeceğim. Buradan zıplamaya bile gerek yok.
Yaptık burayı da. Şimdi buradan kayıyoruz. Oyun sonuna geldik. Şimdi burada gökkuşağı trenine atıyor bize. Orada random tuş da var. Bunu başka videoda göstereceğim. Burada böyle basıyoruz, tren geliyor sonra. Biniyoruz bu trene. Böyle gidiyor. Burada böyle kızların fotoğrafları var. Çok komik şeyler var. Bu trenin resmi bile zaten komik. Burada kapıları değişik olan şeyler var. Gökkuşağı simli yerden geçiyoruz. Burada Among Us'lar var. Buradan atlıyoruz. Allah. Ve bitirdik. Gösteremedi, üzgünüm. Video bu kadardı. Bay bay.